Bismillah derim. Yani biz insanız. Sırlıyız. Sır saklıyız. O yüzden insan nefsini yani kendini bildiği zaman Rabbini bilmeye başlar. Kendinde bilmeye başlar. Şimdi insan bunları bilmediği zaman kurcalar devamlı. Nefistendir. Nefisin ıslah olması şarttır. Terbiye ve tezkiyeden geçip gerçekten mümin olması lazım. Yani bir sultan gibi zatın, o da Müslüman. Biz de Müslümanız. Şimdi bir terbiye tezkiyeden geçtiği için zaten bunların nefisleri de mümin. Yani seyli sülükleri bitirmişler. Bunlar tefekkür eder. Biz tefekkür edemeyiz. Nefisteniz biz. Terbiye tezkiyeye girmedik. Bir tamirat görmedik. Yani içimizdeki sırdan haberimiz yok. Rabbil Alemini bilme diye bir şeyimiz yok. Sanmamız var bizim. Zanlarımız var bizim. Her düşünceyle yaşayacağız tabii. Neye? Dünya iyiyiz kardeşim. <coughs> Dünya bataklık değil miydi? Melanet bir yer değil mi ya? Bunlarız biz işte, bunun içindeyiz ya. Buradan hayır çıkmaz. Ama hayırlar bellidir. Hayır kapıları bellidir. Allah Celle Celle bunu istiyor bizden. Biz muhabbetleneceğiz. Biz muhabbetli olacağız. Biz böyle sohbet edeceğiz. Muhabbet edeceğiz. İşte Allah bundan razı, Sultan bundan razı. O zaman işte istifade ederiz. Ama öteki türlü insansın, dünyada melanetliyiz. Bu lanetli bir dünyanın içindeyiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Yani güncel düşüncelerimiz olacak bizim. Yani onu öğrendik. Biz bir makine gibiyiz. Şimdi ben kalkacağım, arabaya bineceğim. Çocuğumu almaya gideceğim kurstan, değil mi? Bunu yapacak, yaptıran Allah bize. Bir unutturabilir. Yani kalp durmaz ki, kalp çalışacak. Yani düşüncesiz yaşayamayız. Allah bize düşündürmezse, hatırlatmazsa bu fiiliyatları Allah yaptırmamış olur. Biz yapıyoruz olur. Zaten bizim sıkıntımız biz yapıyoruz zannediyoruz. Bu sefer bunları da işittiğimiz zaman kalpler karışıyor. Zihin karışıyor. Niye bu düşünce geldi? Bu işte eve gideceğim. Hadi burada bir şey var mı? Yok, bunlara girilmez. Nereye yürütüyorsa oraya gideceğim. Meselem ne? Haramdan uzak duracağım. Olumsuz yerlere gitmemeye çalışacağım. Allah'tan uzak, Allah'ın sevmediği yerlerden uzak olmaya çalışacağım. Benim savaşım bu. Zahir bizim için önemli. Zahir. Zahirde biz helal harama dikkat edeceğiz. İbadetleri zaten Allah bize yaptırıyor. Bak ihsanı var, güzellikleri var. Biz bunlardan mutlu olacağız. Nefis olacak mı? Olmayacak kardeşim. Yani bizim gördüğümüzün, bak bizim gördüğümüz göz, bizim işittiğimiz kulak, içerideki makine, mekanizma, nefis. Bu doğruyu bulamaz. Bu doğru saat değil. Saat var ya böyle çalışıyor. Çalışmıyor bu. Hep aynı saatte kalmış gidiyor. Yani her şeyde bir şey aranmaz.
Zahire yapışacağız. Kalbim eve gitmek geldi değil mi? Kalkacağım, eve gideceğim. Acaba şimdi kalbim eve gitti. Gitme geldi. Gitmesem mi? Hoppala. Ya git kardeşim, git git. Haram değil. Belki orada bir şey olacak. Senin oraya gitmen lazım. Belki Allah o anda kalbine düşürdü. Git git. Zıttını yapma. İşte dergaha gitme. Dergaha gitme anını hatırlatacak sana Allah. Bunu yapacak. Düşünceyi düşürdü mü? Düşürdü. Git kardeşim. Ama sen durdun. Acaba dedin, yandın. Niye? Muhalefet ettirecek şimdi sana şeytanla nefis. Ne yapacak? Ya şimdi gitmeyeyim, evde de iş vardı bak. Ya da işte şuna uğrayayım, arkadaşa uğrayayım. Bak böyle başlıyor. Kurcalanmaz. Kalbe geldi, git. Hayra böyle ulaşılır. Sohbet nasihat meclisinde ne diyoruz arkadaşlar? Kim gelirse o alır. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü neden? Gitmem gerekir, iştirak etmem gerekir bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bunu yapmıyorsan ne yapıyorsun? İşin gücünde yoksa ne yapıyorsun? Demek ki kalbine başka bir düşünce geldi. Muhalefet bir düşünce geldi. Ya şimdi de olmaz ki. Ya şimdi girmeyeyim. Bak bunlar geldi. Senin o zaman ne oldu? Buna uyduğun zaman nefse uydun. İştirak edemezsin. O zaman içine de giremezsin. Çünkü niye? Sohbet anı, muhabbet anı Allah'ın rahmet anıdır. Mürşidin ervahın olduğu andır. O andır o. Ben sonra gitmeyeyim de sonra bakarım de. Sonra 3 saat sonra gel oku orayı. Hiç sonra ne olacak biliyor musun? Nefsten berisin. Haberin yok ki. Nefs senin efendin, sen nefissin. Ne olacak biliyor musun? Okutacak. Elhamdülillah. Ben de şimdi okudum, iştirak ettim. Rahmetten yararlandım. Hadi buyur buradan gel yak. İşte böyledir. Kalbinizdeki düşünceleri kovalamayın. Yani nasıl? Dini açıdan yorum yapmayın. Çünkü artık işittik biz bunu. Gerçek kamil müminleri gördük biz, gördük, gördük. Kalbi çalışanları, Allah'ın adamlarını gördük, gördük. Bizde öyle bir dünya yok. İçimizde öyle şeytan, nefis, bizi aslansın yapıyor diye aslan değiliz biz. Fare bilen olamayız be. Bunu da bileceğiz ya. Bunu böyle düşünüp çözmeye gerek yok. İşiteceğiz biz bunu. İşitiyoruz işte şu anda. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Demek ki ben zahire dikkat edeceğim. Fırsatım varsa muhabbet kovalayacağım. Dini bir düşünce geldiyse soracağım bunu. Tasavvufi bir düşünce geldiği zaman soracağım. Örneğin sultanla benim aram nasıl? Şimdi buna bir cahil nasıl cevap verir? Bak şimdi size bir örnek anlatayım. Sultanla aram nasıl? Şeytan devreye giriyor. Haberi yok insanın. Nefis zaten, nefsten de haberi yok. Nefsi bilse Rabbini bilecek. Bunları bilecek zaten adam. Sıkıntı yok. Bilmediği için ne olacak biliyor musun? Hop şeytan gelecek. Aran iyi. Aynı şeytan bu sefer sola geçecek. Aran kötü. Dönecek. Aran yok yok senin. İyi iyi iyi. Aynı şeytan bir daha geçecek sola. Bir sağdan bir soldan bir önden bir arkadan cevaplayacak. Bir olumlu bir olumsuz. Ne oldu? Kafa karıştı.
Kafa karıştı. Ne oldu? İlme muhalefet edildi. Halbuki sorsan, mürşide yakınsan mürşide sorulur. Değilsen işin ehline ilme sorulur. Zaten söylerler sana. Derler ki himmet bereket var. Sen inkar etmedikten sonra sen büyük ahlaksızlık, edepsizlik, çok büyük günah işleyip de utanmazlık, yani tarikattan düşürecek şeyleri öğrenmek lazım. Tarikattan düşmedikten sonra aran iyi. Süper değil. Süper değil kardeşim. Süper olmaz da. Tedavi oldu mu yok. Nefsin mümin oldu mu yok. Nasıl süper olacak kardeşim? Ama bu da ümitsizlik yapmayacak. Aram iyi. Süper değil. Ama bunu neden? Hakikati anlattık. Ne dedik? Allah'ın sevgisi küçük de olabilir. Zerre kadar da olabilir kardeşler. Zerre kadar iman diyor bak. Zerre kadar iman da zerre kadar da sevgisi var demektir. Bir de Sadat'ın sevgisi vardır. Sadat'ı nasıl seviyor? Kocaman. Şimdi bunları öğrenin. Ya vardır ya yoktur'u terk edin. Allah için uyanık olun. Uyanık olan kazanır. Arada da uyanabilirsiniz. Arada uyanın ya. Ama iştirak edin Allah için. Kendiniz keşfetmeyin. İşitin yeterli. İşitiyoruz değil mi şu anda? Bize bu yeterli. Çözümleme yasak. Ben bir analiz edeyim. Geçmiş olsun. Virüslüsün sen kardeşim. Bozuk oldu. Bozuk girecek bu içeri. Sakın yapma bunu. Keyfini yap, devam et. Bir sonraki derse geç. Okullar, hayat öyle değil mi? Geçmiş ders alınır değil mi? Öyle derler. Geçmişte kalan bir insan ruh hastası olur kardeşler. Geçmişe sapık, yani dönerse sapık kalır. Geçmişte kafası kalanlar ilerleyemezler. Psikolojik olarak bozuk insan olursun. Geçmişte yaşayan insanlar ruh hastası, manyaktır. Ama şimdi sorsam ona yok öyle bir şey. Geçmişi yaşıyor adam, nostalji yaşıyor kendince. Halbuki önemli olan şu anım benim kıymetli kardeşim. Bir de önüm. Önüm önemli. Şu anı değerlendirebilirsem önümde güzel olacak. Bu kadar basit. Çözümleme yasak yasak. Niye? İşittik mi? Bozuz. İşittik virüslüyüz. İşittik cahiliz. İşittik ahmakız. İşittik nefsimiz var. Rabbine karşı ne? Muhalefet ediyor. Muhalefet. İsyan edenlerden de var ama muhalefet ediyor diye düşüneceğiz biz bunu. Ulan muhalefet ediyoruz Rabbimize ama nefsim ediyor. Sanki ben şeyim, ayrı bir şeyim. Lan nefis işte o sensin. Muhalefet eden sensin. Bizim bak derdimiz ne kadar büyük. Allah'a muhalefetimiz var. Resulullah'a muhalefetimiz var Aleyhisselam'a. Sadat'a da muhalefetimiz var. Ama korkmayın. Korktuğunuz zaman şeytan gelir, yok yok yapar, sen de inanırsın. Deli dana gibi dünyanın bataklığında yaşar gidersin.
Ne dini açıdan yaşarsın, yani Kur'an sünnete göre yaşayamazsın. İbadetine aldanır gidersin. Allah muhafaza etsin. Dikkat etmemiz lazım. Uyanık olmamız lazım. Bak şimdi uyanıklık, dikkat. Bu anlar işte hem uyanık hem dikkatli. Bak aynı muhalefet eden nefsin sahibi olarak Allah bize ne merhamet ediyor. Niye diyor? Çünkü taklidi imana ruhsat vermiş güzel kardeşim. Tahkiki tribine girenler o yüzden batıyor. Çünkü tahkik bak, taklitte olan uyanan adama Allah acıyor. Taklide ruhsat verdiği için bak. Ama kamile bürünmüş bir adam muhalefet ediyor, buna acımıyor. Esfeline atıyor bunu. Anlık esfeline gönderiyor bunu. Ya düşünebiliyor musun? Allah'a muhalefeten hakikatimizi düştük. Buna rağmen Allah'a kulluk yaptım diye tribe giriyorum. Muhalefetim yokmuş diye inanmışım, gidiyorum. Şaka gibi. Bunun sonu nedir? Güzel bir son yok bunda kardeşim. İşte hakikatler böyledir. Mana böyle der. Zahire sarılın Allah için. Bunları işitin. Bir sonraki derse geçelim inşallah.